Mavi göklerin Beyaz ve kızıl süsü, Kız kardeşimin gelinliği Şehidimin son örtüsü Işık ışık Dalga dalga bayrağım Senin destanını okudum Senin destanını yazacağım Sana benim gözümle bakmayanın Mezarını kazacağım Seni selamlamadan uçan kuşun Yuvasını bozacağım Dalgalandığın yerde Ne korku ne keder Gölgende bana da bana da yerler. Sabah olmasın, güneş doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızın ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızılığındasın. Dağlardan çölleri düşürdüğü gün gölgene sızındı. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen, söyle seni oraya dikilmek.